Benim düşmanım yok. Hamdolsun. Ben birine düşman değilim. Düşman olmak için yüreğime yük etmeye değer bulmuyorum. Ama bana düşman olanlar var. Bütün problem ne biliyor musunuz? Aslında mücadele ettiğimiz şey ciğerimiz. Şu mücadele ettiğimiz uydurulmuş dinci ne kadar insan varsa onlar ciğerimiz bizim. 4. derecede kanser olmuş ciğerimiz. Ciğerimiz canımıza kastetmiş. Ciğerlerimiz. Şu örnek verdiğim, başından beri örnek verdiğim insanlar. Zümreler, gruplar, ekoller, mezhepler, meşrepler, tarikatlar. Bunlar bizim 4. derecede kanser olmuş ciğerlerimiz. Ama bizim ciğerlerimiz. Ve derdimiz canımızı kurtarmak. Ciğerimiz canımıza kastetmişse canımızı kurtarmak zorundayız. Ciğerimizin eline veremeyiz canımızı. Ciğerimizle ilgilenmezsek bizi öldürecek. Aksi halde ciğerimiz canımıza okuyacak, bizi öldürecek. Ölüm alametlerini görmüyor musunuz? İman, güven duyuları bir bir ölüyor. Toplumun güveni yok oluyor. Üç kişi birbirine güvenemez hale gelince o toplumda nasıl yaşanır? İman, güven yok oluyor. İmanın burnu koku almaz, dili tat almaz oluyor. Tıpkı Covid kapmış biri gibi. Artık duyuları işlememeye başlıyor. Gözü kör oluyor, kulağı sağır oluyor, aklı gidik, vicdanı bitik, bilinci yitik oluyor. Ahlak, irade, muhakeme, merak, kalite ve insanlık birer birer yok oluyor.